Kayacak mısın bir daha?
Evet, şimdi nasıl kayacağım bak.
Hadi kay bakalım, bekliyorum. Aa, ters kayıyor Rüya. Aa, yamuk kayıyor Rüya. Rüzgar sen ne yapıyorsun? Rüzgar o ne?
Mama, mama.
Dondurma getir, ben açayım anneciğim. Al bakalım dondurmanı.
Ne?
He, hadi afiyet olsun.
Benimki nerede?
Babanla beraber markete gittiniz, dondurma aldınız.
Benimki nerede?
Rüya'nın dondurması nerede anneciğim? Rüzgar, Rüya'ya dondurma aldın mı? Anneciğim, Rüzgar bana bak bana. Dondurma aldın mı Rüya'ya? Nerede Rüya'nın dondurması?
Baba.
Babanda mı? Yok anneciğim, babanda dondurma falan.
Baby.
Dondurma nerede?
Baby. Bana dondurma.
Rüya sana almamışlar. Rüzgar niye almadın ablana? İnsan kendine alır, ablasına almaz mı dondurma? Canı istiyor şimdi onun da bak. Niye almadın anneciğim ablana dondurma? O zaman madem gizli gizli gidip yeseydin bari. Kız orada ne yapacak şimdi, canı isteyecek. Kaykaydan kayacak ama canı dondurma isteyecek. Rüya anneciğim, üzüldün mü sen? Bebeğim.
Kimse şu an benimle konuşmasın. Gidin.
Dondurma için mi bu kadar sinir? Bir, ikincisi benim suçum ne?
Gidin.
Üçüncüsü benim de dondurmam yok. Bana da almamış Rüzgar.
Senin var.
Yok anneciğim benim dondurmam.
Poşette gördüm.
Hayır kızım, benim dondurmam olsa ben sana vermez miyim? Ben seninle paylaşmaz mıyım dondurmamı? Almamışlar işte anneciğim bize. Bir tek Rüzgar'ı almışlar.
Hı. Ben de o zaman onları
Bence babana soralım bunu. Gidelim soralım, gel. Gel soralım.
geldim.
Bize niye almamışlar ya?
Hı, İlla küçük diye her şeyi ona mı alıyorlar?
Rüzgar niye almamış? Olur mu hiç öyle şey değil mi anneciğim? Hayır yani o küçük, sen orta boy. Ben bana niye alınmıyor? Ben niye <laughs> yemiyorum dondurma? Yanlış mıyım?
Hemen ben de ondan büyüğüm diye mi vermiyor?
Ben en büyüğüm diye mi vermiyorlar dondurma? Bütün suçlu şu an Rüzgar mı baban mı?
Hmm. Bence babam Rüzgar bilmez.
Öyle mi diyorsun? Gel gidelim bakalım. Gel gidelim. Sen ne yapıyorsun? Sen otur burada dondurmanı ye. Bize dondurma var mı? Rüya. Rüya. Gel bakalım poşete bakalım. Gel. Al. Bu su. Benim istediğim de.
Dondurma!
Aa, o da senin dondurman. Bak sana da Rüzgar.
Ama senin yok.
Aa, benim yine yoktur bakayım. Aa, bana da almış baba dondurma. Herkese dondurma almış baba. Peki Rüzgar bir şey soracağım. Sen niye söylemedin Rüya senin de dondurman var diye?
Açar mısın anne?
Aa, diyor ya. Söyler insan. Getir açayım anneciğim.
Aç aç aç.
Rüya güzel miymiş? Rüzgar sen de yiyor musun? Hadi afiyet olsun bakalım ikinize de.